Merhabalar, bu videoda sizlere NX2007 ile beraber gelen yeni bir komuttan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak Customer Defaults'ta bir ayar göstereceğim. Gateway General Selection kısmında Similarity Engine on Part Load seçeneği var. Bu seçenek default olarak kapalı gelmekte. Açık olması durumunda komponentleri yüklerken bir takım performans değişimleri yaşayabilirsiniz. Komutu uygulamadan önce komutun NX Mach 3 Product Design ya da Mach 3 Industry Design paketinde olduğunu söylemek zorundayım. Komut ne işime yarıyor? Diyelim ki böyle bir montajım var. Ve bir komponenti seçiyorum. Komponenti seçmemle beraber komut bana ona benzer olan bütün komponentleri yakalıyor. Şu şekilde. Seçim yapmış olduğum dışında bir komponent varsa yine listeden tıklayarak seçebilirim. Mesela komponentleri seçtim. Daha sonra ne yapabilirim? Bunları hepsini toplu bir şekilde bir layer'a aktarma imkanım var. Şöyle bir seçim yapalım. Bakın, aşağı doğru kaydırıyorum. Listeden bir seçim yapmamla beraber ona benzer diğer komponentlerin hepsini yakalıyor. OK dedim. Mesela hepsinin rengini bir kere de değiştirme imkanım var. Örnek veriyorum. Şöyle bir şey yapalım. Başka ne yapabilirim? Mesela toplu olarak o komponentlerin hepsini gizleyebilirim. OK, hepsini yakaladı. OK dedim. Ve bir kere de benzer olan bütün komponentleri gizledim. Ekstra olarak mesela benzer olan komponentlerin toplam kütlesini elde edebilirim. Onu da şu şekilde yapıyorum. Yine komutuma girdim. Refresh diyorum ve bana toplam kütlesini basit bir şekilde veriyor. Komut ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.